Beğendin mi?
Beğenmek mi? Hasta oldum. Sen ne güzel dans ediyormuşsun.
Çocukluğumdan beri dans dersi alıyorum ben.
Yok canım. Bu böyle dans dersiyle olmaz sadece. Bence sen doğuştan yeteneklisin.
Gerçekten mi?
Ya resmen dans için yaratılmışsın sen.
Sen diğerleri gibi değilsin.
Diğerleri gibi gıcık, uyuz değilim değil mi?
E o zaman niye sürekli onlarla takılıyorsun?
Yılların getirmiş olduğu bir arkadaşlığımız var. Yoksa bir gün bile takılmam. Yani ben daha çok böyle renkli, sürprizlerle dolu, daha özel arkadaşları tercih ederim.
Kim gibi mesela?
Sen gibi mesela.
E madem sen bana böyle iltifat ediyorsun, gel o zaman ben de sana bir iki figür göstereyim.
Gerçekten mi?
Gerçekten. <laughs> Yalnız o tuhaf arkadaşın var ya, bu işe biraz bozulabilir.
Kim? Ha, Abidin'i diyorsun sen. Yok canım, niye bozulsun ya? <laughs>
E hadi kalk o zaman. Hocam.
Ve efendim?
Hocam. Müsaade var mı?
Tabii ki. Ne demek?
Teşekkür ederim. Hazır mısın?
Hazır mıyım?
Uçuşa geçiyoruz.
Cada mañana despierto buscando tu olor, pero la brisa se fue con lo que quedó, entiende. Si tú no estás, mi alma muere. Te quiero, sueño, deseo estar contigo una vez más. Sigo pensando en ti cada minuto más.
Ya no puedo seguir si tú no estás aquí. Sigo pensando en ti cada minuto más, cada minuto más. Sigo pensando en ti. Listen up, girl. Te quiero tanto, tanto, tantísimo. Sigo pensando en ti. Es que no puedo evitarlo, ya no sé ni cómo lograrlo. Sigo pensando en ti. Es que te quiero, te sueño, te deseo, pero no te veo. Sigo pensando en ti. Si de verdad somos tal para cual, dejemos todo atrás.